Önce siz mi yoksa eşiniz mi ölmeli?
Önce ben ölmeliyim.
Neden?
Abi biz yapamayız ya. Biz tek kaldığımız zaman yapamayız ama eşimiz yapar yani. O çocukların yanına sığınabilir, biz sığınamayız. Abi biz erkeğiz ya, biz dışarıya alışmışız. Gezeriz, tozarız. Yaşlılığımızda da gezemeyiz muhtemelen. Önce biz ölürsek onlar daha rahat ederler.
İlk önce siz mi yoksa eşiniz mi vefat etmeli?
Önce ben.
Neden siz?
O yaşasın ya.
Niye?
Çocuklarıma bakar.
Evet. Sen bakamaz mısın?
Ben bakarım da onun gibi yapamam.
Ciddi misin?
Aynen.
Niye öyle?
Öyle bizde anne şeyi kadar şey yok ya. Babalar geride kalıyor.
Eşiniz nasıl düşünüyor?
Eşim aynı şeyi düşünüyor.
O da mı sizden?
<laughs>
Teşekkür ederim. İlk siz mi yoksa eşiniz mi ölmeli?
Vallahi ben ilk ölme ben ölmeliyim ya.
Neden abi?
Erkek çocuklarım var benim. Onlar zaten bir erkek oldukları için erkeksiz ev olabilirim ama baba anasız da bir erkek olmuyor yani. İlkin analara çocuklara bakarak bir babana bir ana lazım.
Bakamaz mısınız çocuklar?
Ben çalışmam lazım. Evde kim kalacak? Ama oğullarım çalışabilir. 14 yaşında 15 yaşında oğullarım var. Onlar bir sıkıntılar olmaz. Yani ben şimdi eşim ölse hiç çocuklar mağdur olur.
Çocuklar mağdur olur. O yüzden kendimi düşünmüyorum diyorsun.
Evde ben kendimi düşünmüyorum hiçbir zaman.
O yüzden ben Azrail gelsin.
Hiçbir zaman ki ilk kim benim canım alsın.
Benim canım. Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
İlk önce eşiniz mi yoksa siz mi ölmelisiniz?
Erkek ölsün bence.
Niye abim erkek?
Erkek hiçbir yere sığamıyor da ondan.
Niye abi?
Öyle.
Bütün erkekler de aynısını söylüyor abi.
Öyle, gerçekten öyle. Hani derler ya evin direği babadır diye, yalan. Koca bir yalan. Evin direği annedir. Anne gitti mi aile dağılır gider. Öyledir yani.
Neden erkek yapamaz mı abi?
Yapamaz. Herkes yapamaz. Yok.
İlk önce siz mi yoksa eşiniz mi vefat etmeli?
Benim.
Neden abi?
Ya ben şimdi o kendine bakabilir ama ben biraz zor.
Evet. Niye abim zor?
Erkekler için zor. Yani var örnekler var bir sürü.
Evet.
Kendine ilgilenemiyor. Temizlik vesaire bir sürü şeyler.
Niye yapamaz mısın abi? Yemek yapamaz mısın?
Yemek sadece yemekle olmuyor ki iş.
Başka çamaşırlar?
Yok, yapamaz ki.
Çamaşır nemli. Yok, çok zor.
Evet.
En iyisi kendim.
Peki sizce abla?
Vallahi hiçbirimiz olmasın. Hep beraber peş peşine gidelim.
Birimiz vefat edeceğiz. Azrail gelecek, birimizi alacak.
Ay, ne bileyim artık oraya düşünmüyoruz ya.
Evet.
Boş ver o kadarını.
Abim direkt ben dedi.
<laughs> Yok yok.
Önce siz mi yoksa eşiniz mi ölmeli?
Ben öleyim ya.
Neden?
Onun ölümünü görmemek daha iyi yani.
Evet. Ondan dolayı sadece.
<laughs> Ya tabii ki.
Genelde erkeklerin hepsi ben öleyim. Çünkü ben temizlik, yemek, hiçbir şey yapamam. Hani zorlanırım diyor ama.
Ya, ya biz yapıyoruz tabii ki de evde temizliği de yapıyoruz, yardım da ediyoruz.
Evet.
Ya yapılacak zaten bunlar da. Ama onun ölümünü görmek daha kötü bir şey zaten.
O yüzden.
Tabii ki.
Siz nasıl düşünüyorsunuz hanımefendi?
Soru neydi duymadım.
Önce eşiniz mi yoksa siz mi ölmelisiniz?
Ben ölmeliyim.
Neden?
Neden? Çünkü aynı şekilde ben de onun ölümünü görürsem yaşayamam yani.
Evet.
Ben de kahrolurum herhalde.
Sizin ölümünüzü görse zaten abim yaşayamayacak.
Ben de onun ölümünü görsem yaşayamam. En iyisi aynı anda ölmek.
Evet. Hayırlısıyla ölmek.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Tamam.